Babam böyle ayakta duruyor, yanında arkadaşları. E, gazeteyi okuyorum. Çocuğum da on dokuz, yani dokuz yaşındayım. Musa Anter ve arkadaşları idamla yargılanıyor diyor. Şimdi biz oradan, hani demin de siz bahsettiniz ya nefretten. Yani nefret duysaydık biz küçüklüğümüzden beri nefret duyardık. Ama öyle bir e, şeyimiz doğamızda yok. Çünkü nihayetinde biz insanız. Yani insan olarak ilk önce ne, yani insanlık tarihine baktığın zaman ne Kürt vardı, ne Alman vardı, ne Hristiyan vardı, ne Müslüman vardı, insan vardı. İşte biz bu insanlığı nasıl kaybettik? İdeolojilere kaybettik. Birbirimize karşı olan başka farklı şeylerle bu insanlığımızı kaybettik ve hala devam ediyor. Ve ondan sonra altmış üçte tekrar babamla yine yirmi üçler davası, meşhur Ziverbey Köşkü, işkence köşkü. Arkasından babamın işte yetmiş birde Seyrantepe'deki cezaevi e, geliyor. Tabii bu sırada yetmiş bir on iki Mart muhtırası e, biliyorsunuz. E, o zamanlar biz tabii hani hepimiz şey gibi olmasın ama altmış sekiz kuşağı olarak biraz da e, siyasetle ilgileniyor çünkü dünya bir karmaşıktı. E, biliyorsunuz o zamanlar e, Woodstock Festivali vardı. Bilmiyorum çoğunuz hatırlar mısınız o festivali? E, orada işte hippilerin e, barış ve e, sevgi üzerine yaptığı çalışmalar, işte barışın olması, Vietnam Savaşı'na karşı e, Amerikan toplumunu duyarlı olmaya ça- çağrışlar ve Vietnam Savaşı'nın bitmesi, barışın ortamının sağlanması, işte ondan evvel Küba e, durumu vardı, Angola durumu vardı, Bolivya durumu vardı. O zamanlar ilgimiz fazlaydı. Yani dünyadaki savaşlara karşı barışın nasıl olacağı konusunda biraz da e, şey yapıyorduk ama nefret etmiyorduk. Nefret öyle bir şeyimiz yoktu. Alalım elimize silahımızı gidip vuralım, edelim, kıralım yok. Öyle bir şey yok e, içimizde ama insan olarak bakıyorduk biz de şeye. Hani demin dediniz ya işte Hrant Dink'in e, şeyinden e, katil çıktı. Vallahi bizim, e, ben de Musa Anter'in oğlu olarak biz de barışa sarıldık yani. Başka çaremiz yok. Nefret duymamıza şey yok. E, ne kadar içimizde ağlasa biz e, barış üzerinde e, çalışmamıza devam edeceğiz. E, tabii e, bu aynı zamanda bin dokuz yüz doksan yedi senesindeydi. İşte tam o süreç içerisinde şey vardı. Brüksel'den Ankara'ya, İstanbul'a şey barış treni vardı. Çoğunuz hatırlar. Hatta buradaki arkadaşların bir kısmı da oradaydı. Eren Keskin de oradaydı. Yani çoğu oradaydı. Ya düşünün, Musa Anter barış treni geliyor. Brüksel'den kalkıyor Avrupa'nın göbeğinden ve barış treni olarak orada yani yurt dışından insanlar, barışa e, katkı sunmak isteyen insanlar hep beraber biz bir barış yolculuğuna çıkacaktık.
Ne oldu? Trenler iptal edildi, e, devlet araya girdi, hükümetler birbirine artık kaos ortamı yaratıldı. Nihayetinde ne oldu? Geldi İstanbul'a geldik. İstanbul'dan bu sefer Kadıköy'den yedi otobüsten Barış otobüsü olarak, tren değil de Barış otobüsü olarak Diyarbakır'a yola çıktık. Bu sefer Siverek'te bizi durdurdular. İçeri almadılar. Siverek'ten bizi geri çevirdiler. Ve yani o kadar şey yapıyor ki yani otobüsün içerisinde ihtiyacını karşılamak isteyen insanlara karşı otobüsleri zorla böyle şeye yönlendirdiler. E, yolculuğa yönlendirdiler. Yani demek istediğim bir barış etkinliği dahi bu devletin zoruna gidiyor. İşte barış anneleri var, cumartesi anneleri var. Bunlar niye var? Yani bunların olmasının nedeni ne? Niye biz barış anneleri olsun istiyoruz? Niye bizim cumartesi annemiz olsun? E, kayıplar var ve e, barış isteyen anneler var. Çocuklarımız ölmesin isteyen anneler var. Yani bu, bu esasında yalnız Kürt toplumuna ait bir şey değil. Türkiye toplumundaki bütün insanların bu duyarlılığa hep beraber, birlikte benim çocuğum vatan sağ olsun demekle vatan sağ olmuyor maalesef. Biz bunu görüyoruz yani, yaşıyoruz. Hiçbir vatan sağ, sağ olmuyor. Yani şu andaki e, durum vatanın sağ bekası mıdır? Yok, değil. Halen bir savaştan gündemi değiştirerekten barış etkinliklerini o dünyada yani Türkiye'deki özellikle Kürtlerin üzerindeki halen bu e, baskıyı yarataraktan kendilerine bir iktidar savaşı, iktidar e, alanı açmak istiyorlar. E, buna dur demek için de en e, etkin e, çalışma da barış çalışması olacaktır. Burada bütün yani e, benim e, bir arkadaşım vardı, ya daha doğrusu bir çalışanımız vardı şeyde, Bodrum'daydım. Bir çocuk askere gidecekti. Dicle abi dedi, benim dedi şeyim çıktı dedi, e, kuram dedi, e, şeye gidiyorum dedi, Şırnak'a gidiyorum dedi. Ne yapayım dedi. <laughs> Ben de ona takıldım dedim. Gittiği zaman dedim, eğer hani esir falan düşersen de ki ben Dicle Anter'in tanıdığım, <laughs> sana bir şey yapmasınlar dedi. Yani çocuk, çocuğa <laughs> böyle bir anı. Yani ne kadar acı esasında. Trajikomik bir olay. Yani ona yardım etmek istiyor insan. Yani insan ya çocuğun bir suçu yok ki.